Şekilleriyle oyunlar yapma başladı.
Evet.
Evet. Evet İpek.
Evet.
Oyun hamurlarına bakıyoruz. Oyun hamurlarının şekillerine bakıyoruz daha doğrusu.
Aa bak.
Bakayım.
Geyik.
Ne o?
Geyik. Geyik değil bence o.
Bakalım.
Çalılık bence.
Bakalım neymiş. İşte bir oyun yaptık.
Evet.
Oyun hamurlarından oyun yaptık.
Evet. Evet.
Oyunumuzu görüyorsunuz. Oyunumuz buradan İpek uzaktan vuraraktan oradaki aralıktan geçirip en uzağa kadar götürme.
Buraya gel.
Yani vurduğun zaman en uzağa kim yetiştirebilecek? Buraya kim değdirecek veyahut da en yakın kim atacak, tamam mı?
Ben.
O zaman başlayalım.
Ben. Ben.
Birazcık geriye İpekçim, biraz geriye, birazcık geriye, biraz geriye, birazcık geriye, birazcık geriye, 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 geriye.
Buka.
Ama yakın olur oradan.
Evet mi?
Oradan yakın olur. Oradan yakın olur İpek.
Birazcık daha uzak. Tamam.
Oradan yakın olur İpek.
Bence oldu. <laughs> Ama bence olmadı baba.
Oo.
Buraya geçmeyecekti bence.
Niye? Evet, bozuldu. Dediğin doğru. Yani şu anda bu atış kabul edilemez İpekçim.
Evet. Ondan yavaş at.
Yani orayı bozmadan atacaksın.
Böyle buraya gelmesi gerekiyor. Aa, atamadı.
Aa, atamadın.
Son bir hakkın kaldı İpek.
Son hakkın İpek.
Sen. Hayır, sana.
Tamam, sen son hakkını kullan.
Hadi güzel at. Bakalım olacak mı?
O sayılır, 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 sayılır.
Aa, sayılır mı?
Çok iyi attı.
Böyle oldu.
Çok iyi attın.
Tamam.
Çok iyi attın.
İpek 3'te 1.
Evet, şimdi ablam Melis'te.
Sıra bende.
Uzak uzak, evet, uzaktan uzaktan.
Ben çok mu uzaktan atayım?
Sıra Melis'te. Evet Melis, bekliyoruz.
Tamam, atıyorum. Baba burası iyi mi?
Orası iyi, hatta çok uzaklaştın. Çünkü biraz daha yakından atmıştı İpek. Tamam, iyi iyi.
Tamam. Ben bunu atacağım.
Evet.
Atıyorum.
Tamam.
Ah be, oldu mu baba?
Aa, bunu yok, bunu çok itti. O yüzden bu İpek'in ilk atışı gibi oldu.
Ya.
Geriye iki atışın kaldı.
Bakalım atabilecek mi? Ha, bu da çok şey oldu.
Bu da olmadı.
Bu ne ya?
Bu da olmadı. Bu da olmadı. Evet, son atışın, al onu.
Son hakkın kaldı. Getir.
Son hakkın kaldı.
Ya oldu mu?
Hangisini attın? Evi mi?
Evet.
Evet, sayılır. Aynı İpek'inki gibi oldu.
Yes.
3'te 1 3.
Eşit oldu.
Eşit oldu. Son atışlar o zaman. Son atışlar.
Tamam.
Son atışları yapıyoruz.
O zaman ben ağacı alacağım.
Son atışları yapıyoruz.
İpek sen de bir tane al kendine.
Herkesin tek atma hakkı var İpek. Tamam mı?
Evet.
Hadi geç oraya. Son atışı yapıyoruz.
İlk önce İpek alsın bence.
Hayır sen.
Eğer ikiniz de yapamazsanız,
Berabere.
berabere ama bir kez daha deneyeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Kim?
Haydi bakalım.
Ben mi başlayayım İpek mi? Hayır ben. Sen. Ben mi?
Sen başla, tamam.
Tamam. Hoppa.
Bu sefer atacağım.
Evet. Hadi bakalım.
Ben kazanacağım. Göreceksin İpek.
Evet. Aa, çok ileriye gittin yine.
Aldı ve.
Yine çok ileriye gittin.
Ya ama baba ya.
Sen hangisini atmıştın?
Evi.
Evi mi attın?
Mavi.
Mavi mi attın, evi mi attın? Ben göremedim.
Mavi evi. Şu. Evet o.
Mavi evdi, evdi ki ev bu babacığım.
Ay ağaç yanlış dedi.
Bu sayılır sayılır.
Kazandı mı?
Evse bu sayılır. Çünkü çok yakına geldi. İpek sıra sende. Hayır sende sende. Senin de bir hakkın var.
Hadi bakalım. Ben de eve geleceğim.
Senin de bir hakkın var hadi.
Ben de eve geleceğim. Ben de görüyorsunuz.
Birazcık geriye, birazcık geriye, birazcık geriye, birazcık geriye.
Evet, geri geri geri. Bakalım birazcık daha İpek.
İyi iyi orası.
Tamam iyi. Aa, tamam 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 İpek gel.
Aa, İpek. Yapamadın sayılmaz. Bir daha attıralım. Bir tane daha.
Tamam bir daha yapalım.
Bir hakkı, ona bir hak verelim gel. Bir hakkın daha var.
Tamam bak bu son ama.
Evet, son hakkını kullanıyorsun.
Dizelim.
Diz hemen, diz hemen, diz hemen ablası.
Dizelim.
Son hakkını kullanıyor.
Evet.
Son hakkın, son hakkın İpek. Ağlamak yok.
Evet. O zaman küserim, o zaman küserim.
Ağlamak.
Al bakalım.
Küsmek yok. Oyun bu. Oyun bu İpek.
Balıklar.
Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Ah düştü.
Bizim oyunlarımızda her zaman böyle. Bazen sen kazanırsın, bazen ablan kazanır. Evet.
Ödül bir şey, ödül mü veriyor? Yo.
Ödülümüz yok. Sadece oyun oynuyoruz, keyifli vakit geçiriyoruz.
Evet. Birazcık geri ama İpek.
Birazcık geri babacığım. Birazcık geri babacığım.
Evet. Hadi bakalım. Bu son hakkın güzel kullan.
Evet. Konsantre ol. Sayılır, sayılır. Güzel geldi. Güzel geldi. Tam seninki gibi. Eşitlik oldu.
Eşit oldu.
Eşitlik oldu. O zaman berabere mi bitti bu oyun?
Beraber.
Berabere mi bitti bu oyun?
Evet.
O zaman bir başka oyunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.